Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üşengeç makarnası yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Üşengeç makarnası, namı diğer adıyla tek tavada makarna. Belki şimdi hatırlamıştırsınız. Bütün malzemeleri koyup makarnamızı yapacağız. Makarnamızı haşlamaya gerek yok. Çok kolay ve basit. Ben buna bir öğrenci tarifi ediyorum. O zaman çok bekletmeden hemen bu makarnamızı yapım aşamasına geçelim. İlk önce tavamıza üç yemek kaşıklık sıvı yağımızı dökelim. Ardından diğer malzemelerimizi eklemeye geçelim. üç bölü dört paketlik uzun makarnamı ben böyle yatay uzun bir şekilde koyuyorum. üç dört adet domates rendesi var bende, donmuş. Onu kullanıyorum şimdi. Bir adet küçük soğanımızı rendeledik. Hemen sağlı sollu onu yerleştiriyorum. üç diş de sarımsağım var. Hemen sarımsağımı da ekliyorum. elli gramlık da margarinim var. Margarinimi de katıyorum. Bir yemek kaşığı salçam var. Böyle kıvamının koyu olmasını ve daha lezzetli olmasını istediğim için salçamı ilave ediyorum. bir litre de soğuk suyum var. Onu katıyorum. Bir tatlı kaşığı kekiğim var. Onu ekliyorum. Kekikle gerçekten harika oluyor bu makarna. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Siz tuz miktarına bakın. Eğer az gelirse üzerine eklemeler yapabilirsiniz. Şimdi hiç karıştırmadan kapağını kapatıyorum ve ocağımın altını yakıyorum. Birazcık kaynamaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi hafiften kaynamaya başladı. Şimdi bir kaşık yardımıyla karıştıracağım ki makarnalarımızda yapışma olmasın. Ara ara böyle karıştıracağız. Böyle salçalarımızı falan yayalım ki o sos bir tamamlansın. Bu makarnanın özelliği, haşladıktan sonra süzmüyorsunuz. Burada tek tavada bütün malzemeler birlikte kolay bir şekilde pişiyor ve ortaya harika bir lezzet çıkıyor. Birazcık daha kaynadıktan sonra tekrardan kapağını açıp kontrol ediyorum. Tekrardan bir karıştırıyorum. Çünkü tavanın dibine yapışmasın. Güzel güzel harmanlansın istiyorum.
Son aşamada tekrardan bir makarnamı kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekmiş. Azıcık bir suyu kaldı. O da zaten demlenmeye bırakınca kendi kendine çekecek ve çok güzel olacak. Evet, makarnamız bitti. Şimdi hadi bakalım sunum ve tadım aşamasına geçelim. Kendimi makarna yapınca İtalyan gibi hissediyorum. Makarnayı, spagettiyi niye İtalyanlar bulmuş ki? Bence biz bulmuşuz da İtalyanlar bizden almış. Neyse. Bu makarnayı denediğim zaman çok hoşuma gitti. Dedim ki bu tarifi kanalımda yapmalıyım. Ee, içindeki kekik beni benden aldı. Ee, şu an sesler geliyor, bir, bir saniye.
Ben sabah gideceğim.
Ben de
Sen sabah mı gideceksin?
hmm, makarna <laughs> yiyeceğim diyor bir sonra. Neyse, şimdi buradan İtalyan usulü makarnamı <laughs> tadıyorum. Şurada da açlı aç insanlar bana bakıyor. <laughs>
Ben de istiyorum makarna.
Hadi bakalım. Şimdi tadalım. Hmm.
Çok güzel.
Yok böyle bir şey. Harika. Gel istiyorsan sen de tat, yorumları söyle. <laughs> Pijamalı çıkmak istiyorsan tabii.
Yok, ben şuradan tabak alayım. Ee, makarnamı alayım gideyim.
<laughs> Hı.
Hı.
Al bakalım şeyin tabağını. Tamam.
Evet.
Şimdi makarnamız çok lezzetli olmuş. Çok pratik ve çok kolay bir tarif. Ben domatesin rendesinin yanında salça da koydum ki daha koyu olsun diye. Ben bayıldım. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Biz bunu çok güzel bir şekilde yiyoruz. Çok kolay. Hiç süzmeden yapılan bir tarif. Siz de deneyin. Siz de bunu deneyin. Yapın. Ben çok beğendiğim için yaptım. Sizlere de sundum. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü video çok uzuyor. Konuşmak isterim ama sıkılacağınızı tahmin ettiğim için konuşmuyorum. <laughs> Yoksa normalde konuşurum yani. <laughs> Zaten ben de açtım. Şimdi ben de bunu yiyeyim. Bana bazen soruyorlar yaptığın şeyleri yiyor musun diye. Yani bizim evdekilerden kalmıyor ki. Ben de yiyorum. Bizim evdekiler de yiyor yani. Bakın gördüğünüz gibi şimdi bunu böyle. Hmm.